Burası bizim kadromuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi Guti'yi aldık, Sané'yi aldık, Mbappe zaten var, Barella'yı aldık.
Çöpler topluluğu.
Çöpler topluluğu burası arkadaşlar.
Bak bakalım biz kime aldık.
Ümit abi pes etmeyeceksin değil mi çalmaktan?
Çalmak falan değil oğlum.
Beckham'ı sildik arkadaşlar düelloda, bir de hemen çıkarmış.
Seninkini almadım.
Bir de gitmiş hemen çıkarmış, yazıklar olsun diyor. Ben
Bu orta yaşlı Ümidi gibi orta yaşlı Beckham.
artık fair play hiç yoktu sende zaten abi, kalmamıştı, helal olsun.
Ben sadece David Beckham'la sana frikik gol atacağım.
Öyle mi yapacaksın?
Evet.
Tamam abi. Ve Ankara Allianz Arena'da bugün hadi arena Zimbabwe'ya.
Çöpler arenası.
Ümit abi en sonki maçımızda 8 yemekten son anda kurtuldun. Ne düşünüyorsun?
Ben sana 7-2 attım. Sen bana 7-6 attın.
Sen ama 8 8 7 6 mı?
Evet.
7 3 olmasın abim. 7 6 diyor bir de, yazıklar olsun. Mbappe 106 Mbappe gidiyor.
Van Dijk ne kadar ileridesin lan.
Mbappe 10 kişi var. Oraya değil, şuraya. Tamam. Bir türlü atamadım ya Gucci'ye.
Sağ ol abim.
Eyvallah abim.
Hemen ver abim.
Al abim.
Aferin.
Al abim, hadi Santa'dan başla, tamam. Hocam, hocam kırmızı kart çıkarır mısın?
Ne var lan?
Hocam %100 kırmızı. Ben görmedim ama kırmızı kart var orada. Carlos olsun bir de. Çekik gözünü hakem, hakem.
<laughs> Çekik gözlü adamdır.
Şimdi sana gerçek Beckham'ın hangi Beckham olduğunu göstereyim mi?
Ya sen hayatında buradan gol attın mı hiç? Burası sana çok uzak gelir. Süt gücü. Adam 40 metreden atıyor ya.
Abartma abi. Burası 40 metre değil, 38 metre. Bakmadan attım bu arada arkadaşlar.
Sileceğim bu Beckham çöpünü ya.
Ben hiç...
Şöyle gördük. Hadi beyler şimdi çok deli çıkıyoruz.
Bu hata gol at, 2 sayıyoruz.
Tamam.
Söz. 2-1 öndesin.
Al abim!
<coughs> Ümit abi bu arada kanalımız 11 yılı geride bıraktı. Ne düşünüyorsun? Fosil olduk.
Aklıma Michael Owen'ın 8'i atamayıp direğe vurduğu geldi.
Fosil olduk Ümit abi, ne düşünüyorsun artık?
Kardeşim umurumda değilsin.
<laughs> Arkadaşlar bu Ümit abi bu aralar hiç rakip yani fair play yok.
Hadi beyler. Şöyle verdik.
Artık siz yorumlarda belirtin tepkinizi.
Hocam bomba. Ümidi tepki mi?
Abone mi olsunlar? Ne var be ya, abarttı o da orada.
Nakamura.
Gel. Ümit abi atak yapacağım mı abim?
Ya bak Messi'nin niye ayağını kırdın abi?
Lazım olur belki sana.
Takım bir tık ileri. İyi hatırlattın. Atak yapamıyoruz. Şöyle gördük. Şöyle gördük.
Biz de ileri bir tane daha atalım.
Nakamura.
Şimdi tekrar Nakamura.
Tekrar Nakamura.
Hadi at bakalım.
Çek topu Nakamura. Bir daha çek abi hocam.
Kalk kalk ayağa. Gucci. Hocam topa ya.
Ya bunlar insan mı hocam ya?
Vallahi topa ya.
O zaman yeni Beckham'la buradan sana atıp senin direkt bir bütün moralini pertlerim.
Sen bu açını o Beckham'la at, tamam. Baba senin Beckham'dır. Tamam.
Hadi Beckham.
At baba, yeni baba hoş geldi diyoruz. 0.75 açıdan bir açı değil.
Hazırsın değil mi?
Hazırım abi, aynen. İnanıyorsun değil mi kendine?
Yeni baba hoş geldi.
Barajı açtı, kaleye bulsun, helal olsun.
David Beckham!
Vay be. Babaya bak.
Gian Giorgio. Hocam.
Ne yapıyorsun abi stoperinle sen? Gol mü istiyorsun?
Yo ver abim hemen geri.
Gol mü istiyorsun? Hocam kırmızı. Tamam, kırmızı.
Ne?
İşte bu. Kırmızı al işte. Sen öyle stoperinle şımarırsan çekik gözlü kırmızı.
İzliyoruz.
Beckham'ın ayağı kırılmış.
İzlet.
Ayağa kalkamıyor. İzleyelim. Hocam!
<laughs> Ne var?
<laughs> Hocam!
Bak yemin ediyorum kaysaydım kabuldü.
Lütfen bir dahaki maçlarda da oynamasın ya. Çok ağır.
Abim şu an söyle bir ne yapmışım?
Ağlama ağlama. Fair play dedim böyle, madem sende yok. Bizde de yok abim, ağlama. Sen şuradan bir gol ye.
Gençler kendi bile inanamadı verdiği sarıya.
Yo inandım, ben inandım. David Beckham! Ananı da. Vallahi fauldü bu arada.
Şöyle gördüm.
Fauldü biliyorsun değil mi?
Cannavaro o topu nasıl öyle alabiliyor? Bu neyin yeteneği?
Seni Cannavaro'nun nerede?
Benim yoktu ki hiç.
Nasıl yok? Hiç almadın mı? Gel. Hocam! Bitir. Hoca. Helal olsun.
Oo!
Buffon mu bu?
Buffon ne yapıyorsun?
Ayda yılda ilk defa güzel bir top tuttu. İlk defa. İlk defa ben Buffon'dan böyle bir şey gördüm ha.
Oha!
İlk defa.
<laughs> Şaşırtıyor mu seni?
Yemin ediyorum ilk defa.
Buffon Emrecan'ı şok etti. Aha! Bitirme hocam ilk yarıyı. Sen adamın dibisin hocam.
Bitti bitti.
Bitirme ilk yarıyı. He?
Ve istatistiklerimiz de bu şekilde, biz oynamışız zaten gördüğünüz gibi. Devam ki. Verin lan işte.
Gördüm.
Gol mü atacaksın?
Hocam!
Hocam son oyuncu değil. Kırmızı değil.
Hem kırmızı kart hem de Beckham'la garanti gol.
Yo son oyuncu değil. Son oyuncu asla değil. İmkansız kırmızı kart. Aynen.
Ya sen insan mısın be?
Eyvallah hakem, eyvallah.
Ya sen nasıl bir hakemsin?
Bu Japon değil, bu Tayland'da herhalde.
O zaman Beckham'ın gücünü gör.
Taylandları severiz. Ben daha uzaktan attım bu arada.
Ama şimdi daha Beckham'ın fasosunu bilmiyorum ki ben.
Ağlama, hiç ağlama, hiç ağlama.
Oyuncu dikme, ben sana dikiyor mu?
Dikeydin.
Hiçbir vurduğun yerde dikmiyorum lan.
Dikeydin, ben sana Beckham'da gol mü attıracağım?
Bence dikme. Adamlığa sığmaz. Ve Yeşu!
Adamlık değil. Daha barajı açamıyor. İyi ki dikmemişiz. Çok kötüsün ya.
Oo, karizmaya bak be.
Tamam bizimki daha karizma.
Dur oğlum, daha yeni öğreniyoruz Beckham'ı.
Barajı aşamıyorsun ama daha.
Ve hazır mısın abim?
Ne kaleciyle gol yemeye mi? Boş kale.
Kaleciyle geliyor.
Ya Ümit abi sen niye bu kadar gol yemek istiyorsun? Sonra satıyor diyorlar ya.
Bak kaleciyle geliyor.
Arkadaşlar ben atarım, umurumda bile değil. Bak benim var ya gram umurumda değil. Şaplak veletleri.
Gol atarsam ne yapacaksın?
Şaplak veletleri benim umurumda değilsin. Yiyin şu golü. Yiyin şu golü şimdi.
İndirdik ve gol.
Hayır siz şu golü yiyin mi? Yapma.
Oh!
Oy!
Ne lan?
Ya hocam offside'ın.
Ya hakem sen insan mısın lan?
Hakem malsın sen, mal mal malsın hakem.
Ver be Beckham, nereye gidiyorsun be?
Uuu biraz samba yapalım dedim. Adrenalin dedim, olmuyor ya.
Tavrım
Biz oyuncu değişik Nedved'i almadık ya. Hocam. Hocam canım acıyor.
önden kayıyorum ya. Önden hocam.
Hocam kırmızıyı çıkar, canımı acıtıyorlar ya. O iş. Kur'an çarpsın çok kötüsün.
Senden iyiyim.
Yemin ediyorum çok kötüsün. Hasan abi bile bu ara belki senden iyi olabilir ha. Yemin ediyorum. <laughs> Gülme abi, yemin ederim lan. <laughs> Gitmiş refleksler gitmiş yaşlanınca. <laughs> Ümit abim.
Ben oyuncu dikmem mi?
Dik, istediğin kadar dik. Ben 90'dan sokarım ki bu golü. Ama al ya.
Mbappe senin abim o.
Ne dedi, yeni girdim lan.
Ver oğlum şimdi. Sen de hemen ver. Hocam. Kırmızıyı vermezsen ben çıkarım bu oyundan. Yeter.
Ne?
Verecek ki. Bileğime kayıyorum, bileğime.
O duruş kırmızı duruşuydu arkadaşlar. Kırmızı yedik.
Oha. Buradan atarsam.
Burada atarsan
42 metre.
çok kötüsün. Ben bunları kaçırmam işte ya.
Oğlum. Bu Beckham'la vurmak çok zor lan.
Öğretiriz abi, sen iste yeter.
Acayip dönüyor.
Öğrenirsin işte o bizde birazcık yetenek olduğu için.
Fasos gelince fasosunu çözmem lazım. 300 metre dönüyor top. Gördüm.
Onu biraz ayarlamak öyle.
Aha. Ve
Oo! Dida! Dida yine tuttu. Şov bro, şov da. Çok kötüsün. Dida'ya helal olsun der misin be?
helal olsun.
Bu fondan daha iyi mi?
Tabii ki değil.
Ya.
Ne biçim goller yiyor. Ya.
Arkadaşlar şu an bu videonun başa tutturulan yorumlarında puan durumum var.
Allah'ım ya Rabbim neler neler kaçıyor.
Bu anketi yapacağım bir gün.
Ver lan. Şöyle gördüm. Direkt gördüm. Ve artık gol. Yeter lan! Yeter! Osimhen. Sana sözü vardı biliyorsun değil mi? 568 Osimhen. Bu Osimhen'den yediğin 74. gol sonradan girip. Michael Owen'in geçen sene yaptığını bu yıl Owen yapıyor gençler.
Ya şu beleş goller var ya.
Osimhen yapıyor. Süper yedek. Şu bir. Hemen comeback'imi atıyorum. Comeback atarsam ne yapacaksın abim?
Sen comeback at.
Tamam.
10 kişi helal olsun sana.
Beckham'ı siliyor mu?
Siliyorum.
Sen de 10 kişisin bu arada.
Hela. Silmiyorum o yüzden silmiyorum.
Gördüm. Ya Zico. Yapma abi.
Romario bomboş kaldı şimdi aşağıda Mbappe var. O da bom. Mal Romario. Salak Romario. Çıktı hocam. Hop. Hop. Hop.
Yetiştim bile.
Hop. Hoba.
Aldın mı momentum abi? <laughs> Aldın mı momentum abi? Yetiştiniz mi? <laughs>
Oradan o pası nasıl çıkarabiliyor ya?
Mükemmel bir kontra atak. Çok iyiyim çünkü. Çok iyiyiz. Harika bir kontra atak.
Hayır, o pası oradan nasıl çıkarabiliyor? Yetiştim, şuna bak.
Mbappe inanılmaz Yamal pası veriyor. Endrick de havada bitiriyor. Harika bir son dakika golü diyebilir miyiz?
Gram hak etmedin, gram.
Kilo hak ettik diyorum ya ben sana. Atayım bir tane daha, sen 3-1'i çok seversin, dur.
Lan geç.
Hoba! Hop! Ümit abi.
<laughs> Şu fake'le.
Ayıp değil mi? Ağlama abi ağla. Arkadaşlar yoruma ağlama ümidi yazan herkese yine kalplerimiz bedava.
Aha! Şöyle gördüm. Ye şunu!
Dida! Çok kötüsün. Ben bunu defalarca söylerim sana. Sen çok kötüsün. İşte aşağı görürsen goldü.
Aşağıyı sen tutuyordun lan.
Bunu arkadaşlar işte şaplaksilere sesleniyorum. Niye şaplak stilisiniz mesela?
Hadi. Ulan bu! Yes! Ne oldu? Patates gücü, süt gücü, armut gücü, noob gücü, ezik gücü. Bitmiş gücü, yaprak kıpırdamıyor gücü. En bu hava yolları. Dida sen çöplüksün be. İşte bu. Hadi oğlum bir kick-off daha hocam. Ne oluyor lan?
Mbappe gidiyor! Mbappe gidiyor! Boş kaldı. Mbappe ananı ya.
Oo! Ya sen var ya.
Mbappe.
Sen bu oyunu bilmiyorsun.
Ya Mbappe at şu golü.
Mbappe vuruyor dışarı. Amını kaçırdığım 38 tane gol var.
38 mi bakalım istatistiklerimize, yine biz oynamışız.
Bak.
Kim oynamış?
Bak.
Uzatmalara gidiyoruz. 2 puan alır kazanan. Evet. Ümit abi buradan gol at.
Beckham'la buradan yazarsam. Tamam.
Allah çarpsın sene sonuna kadar şaplak profil resmim var.
Ya o benim Roberto Carlos'u nasıl kırmızı gördü ya? Kaç şimdi oğlum.
Topa.
Hocam.
Vallahi topa.
Yok ya Roberto Carlos indir. Aha ikinci sarı kırmızı Beckham bye bye.
Yemin ediyorum topaydı la. İzleyelim.
Beckham go home. Ah Roberto mu olacaktı buralardan? Hadi Beckham bunu yaz. O Beckham'ın önüne geç. Bu Beckham'ın içi niye böyle gitmiyor ya? Oha.
Romario çok güzel geçti. Bomboş karşı takım.
4'e kaç geliyor bunlar?
Romario yukarıya pasını verdi.
Heyecanlanacak, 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 heyecanlanacak.
Romario verdi Nedved'e. Nedved 9 kişi. Heyecanlandım bu arada orada ama yapacak hiçbir şey yok. Nedved! Bu 3 9 kişiden gol yemek nasıl duygu abi, hemen maç sonu röportajı alalım. Orada Çelin ne kadar gittin abim sen?
Siz nasıl 9 kişi böyle 4'e 2 geliyorsunuz ya?
Orada bir heyecan yaptık ama Nedved baba sağ olsun bizi mükemmel. Nedved'i de ben hep sonlardan alacağım böyle güzel.
Osimhen'i gördüm. Hadi Osimhen. Yürü Osimhen. Ya bak sen insan mısın?
Ağlama hiç gerek. Ben bu arada hiç delikanlılık falan yok, oyuncu dikerim.
Yok mu lan benim sol ayağım?
Pas verecek.
Yok mu benim sol ayağım?
Pas verir öyle.
O nasıl bütün takım sağ ayak olur ya? Hadi Beckham bunu yaz ve tarihe geç.
İşte burada. Yeni kral. Sen Michael Owen'la kaç gol attın bu yıl?
Gidiyorum artık. 30'dan fazla. Şu golü ye de. Tamam şu golü ye, ondan sonra konuşuruz.
Oh! Oh! Hayır hocam!
<laughs> Kaymayacaksın. Öyle her zaman kayma tuşuna basmayacaksın abi.
Oğlum ben o adamda değildim.
<laughs> Kaymayacaksın.
Baksana ben orada niye kayayım ki bak.
O hiç umurumuzda değil. Oo!
Ben o adamda değildim. Ben Kes bile bağırma salak salak oynamıyorum ya.
Oo! Oo!
Artık konuşmayacağım videonun sonuna kadar. Ve tutacağım.
Beckham. Beckham nerede çıktı değil mi? Tutacağım mı? Tut şunu, helal olsun lan. Tut baba, helal olsun. Panenka Mbappe. 9 kişi 4 oluyor. 4. 8 atabilir miyiz acaba ya 9 kişi?
Helal lan Rice.
Hocam maçı bitirir misin artık?
Daha bunun ikinci yarısı var. Şu an var ya sana öyle bir nefret doluyum ki.
Hocam bu maçı bitir. Sen bu maçı çevir. Bu maçı çevir.
Şu an sana öyle bir nefret doluyum ki.
Dida'yı sileyim mi? Çevirirsen.
Çevireceğim.
Silmem bu arada. Siliyorum. Silin mi diye sordum sadece.
Sen bir bizim kadar şampiyon ol, oradan konuşuruz. Ve gol. Ne anlatıyordun abim? Aslan parçam. Koçum benim. Abi ne anlatıyorsun? Bak şimdi kick-off mikoff yapar bu yüzsüz. Bir pas verdim ben oraya.
Hocam! Şu kırmızılar nerede hocam?
Ya 11 kişi...
O!
Ne? Ne? <laughs>
Hakem verdim mi harbiden?
Gençler kaymıyoruz bile bu hakem.
Verdi mi?
Aa vermemiş ki işte.
Vermemiş ki.
Oh boşuna sevindim bir de. Oh tüm takım ileri lan.
Çok güzel Romario.
Ne?
Offside. Mükemmel bir gol. <laughs> Al sana offside taktiği. Mbappe. Tek pas tek gol.
Ben offside taktiği yapmadım ki.
This is fırtına gücü. Yaptın hepsini, kaçırdın inşallah söyleme.
Vallahi hiçbir şey yapmadım.
O zaman takımı sil bence hepsini.
Bak.
O zaman takımı sil. Oo, free goal, thank you free goal, thank you free for goal. Sen buradan çevir.
Ya benim hevesim kalmadı ki bu maç.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak halim yok. Halimi sor, derdimi sor.
Ben 4 emek gol atıyorum. Üzerine 5 tane momentum gol yiyoruz. Ama ben yine atacağım lan.
Ay kendi oyuncumun ayağını kırdı. Buffon geliyor mu abim?
Gel Buffon. Gönder şuraya oğlum. Tamam. İndir Osman ve gol. Yes be!
Tamam öyle bir şey yok.
Bitti bu maç.
Ya şimdi penaltıya gittim diye bana söyleyecek 3-5 tane şaplak bebesi. Gitmeyeyim mi?
Yo sen ama hayır, sen maçı çevirme sözü verdin. Gol yememe sözü vermedin ki. Ne yapıyorsun sen?
Burada duracağım.
Tam garanti gol. Erkek sen bunu kurtar. <laughs> Zıplasa bile tutamaz lan. Öyle sen bana artist bir de avans veriyor adam bize lan. Hop. Hadi Beko. Efsanemiz frikikten
Bundan sonraki tutarım ben. Hadi Romario. Hadi oğlum.
diyorum. Hop. Ya. Ya nasıl şansa var. Buffon. Dua ki 2 puanı almadım sen.
Adam.
Ya. Sen bana bir şey yapmıştın cömertlik.
Ortaya attım yanlışlıkla, hiçbir şey yön seçemeden ya. <laughs> Uhu. Allah'ım ne olur şu topu tutalım. Bak bu arada ben kazanırsam ağlamayın şaplak bebeleri.
Hadi lan. Hadi Owen. Yaz şunu. Nasıl hissediyorsun köşeyi arkadaş ya?
Bunu tut. Artık büyük konuşmuyorum ama helal olsun bak. <laughs> Tut, helal olsun.
Yes! Bunu atarsam döner. Osimhen. Osimhen kaçırmaz ki. Kral!
Aa bitti işte bu.
Kayıtlayayım.
Kimi koruyorsun abi?
Abi ben tabii ki David Beckham'ı koruyorum.
Forvet'in ortası diyorum.
Zaten tutturamıyormuşsun.
Kim?
Ama mahvettin bizi ya.
<clears throat> Kim? Zico mu?
Bombacı Zico.
Oo, oha lan. Kur'an çarpsın ağzından çıktı, yemin ediyorum.
Mahvetti.
O kadar sevinmedim Zico'ya yani.
Kaldıydı.
Hiç umurumda da değil yani. Çöp.
Oğlum bombacı Zico.
Çöp.
Sen çıkaramadın bile.
Çöp. Vallahi şu an hiç... Başka birisini sil.
Çıkaramadın bile.
Başka birisini sil.
O zaman kendi istediğim oyuncuyu sileyim mi?
Kim? Kim o? İlk 11'den.
Ben kimi silerim biliyor musun? Chiellini'yi silerim.
Yok öyle bir şey. Zico'yu sil.
<laughs> 100 tane stoperim var. Ya. Ya Zico ya.
Bye bye Zico.
Takımın 3. en güçlüsü ya.
Goodbye Zico. 18-10. Burada sonlandır. 18-10 arkadaşlar.
Bombacı Zico ya. Sildim.
Kendime bye bye.